Yani sizin söylediğiniz gibi bir milyon civarında Filistinlinin de güneye sürüleceğine dair e, İsrail basınında haberler var.
Evet.
E, yani bu bu kadar kolay olur mu? Burada artık uluslararası bir güç devreye girer mi hocam? Daha önce Srebrenica'da bunu gördük.
Zaten bakın işte o noktada, evet Seda Hanım.
Çocuklar hayatını kaybediyor. E, Trump etkisi var. Uluslararası yani halkların tepkileri var. Yani artık seçim kaygısı yaşıyor liderler. Halklar o kadar baskı yapıyor. Böyle bir güç de devreye girebilir mi?
Evet, harika bir yerden dokundunuz. Şimdi <clears throat> Amerika bu bölgede ortada durmaya çalışıyor. Hem işte o bu hani Arapların, Av- Amerikalıların, Avrupalıların ve İsrail'in oluştuğu bu konsorsiyumu ayakta tutmaya çalışan Amerika.
Evet.
Dolayısıyla Amerika şöyle bir plan önerdi. Hani hatırlayalım, Trump ve Musk bir şey video yayınladılar ya. İşte dans ediyorlar.
Evet hocam, o neydi? Sayfiye yerine çevirecek. İşte Riviera yapacağız Gazze'yi videosu.
Heh. Amerika diyor ki bölgeyi bana verin diyor.
Hatırlıyorum.
Ben bölgeye yerleşeyim, bu bölge benim olsun diyor. Hatta dedi ya, ya bu Gazze'lileri bir boşaltalım, ben burayı bir temizleyeyim. Hani inşaatçı kendisi. Temizleyeyim, derleyeyim, toparlayayım. Sonra Gazze'lilerden seçeriz, istedikleri gelir. Onlar da rahat, mesut yaşarlar. Peki geri kalan ne olacak? Ya dedi, ben dedi Mısır'la konuştum, Ürdün'le konuştum.
Evet.
Bunlar alacaklar dedi. Ama onlar kabul etmediler. Çünkü Filistin sürgünde olan bu yapılar yıllardır hem Mısır'ın hem Ürdün'ün hem de Lübnan'ın istikrarını bozdular. Yani geçmişte bin dokuz yüz yetmişlerde altmışlarda yaşanan savaşlar Lübnan iç savaşını başlatmıştır. Arap-İsrail Savaşı. Çünkü Filistinler oraya kaçınca etnik ve mezhepçi yapıya uygun olarak dizayn edilen Lübnan'daki etnik yapıyı bozdu. O dengeyi bozdu ve onun dışında oradan da bir Hizbullah doğdu. Dolayısıyla Filistinliler gittikleri bölgede özellikle Arap dünyasında e, gerilimin de kaynağı oluşturuyor. Adam haklı olarak yani sürgüne gelmiş, kendi toprakları işgal altında, bir de bilmediği bir toprağa geliyor. Orada da, da mülteci durumunda yaşamak zorunda kalıyor. E bu da bu da bir kriminal bir problem. Dolayısıyla onlar da istemiyorlar.
Hocam çok pardon. Bir de pardon sözünüzü balla kestim.
Şöyle bir plan.
Şimdi burada